Afiyet olsun babacığım.
Sağ ol kızım.
Ay, misafirlerin gelmesi bize de değişiklik oldu değil mi baba?
Ya iyi oldu, iyi oldu.
Aa, baba saati?
Bir kazadır oldu işte. Artık paramız olduğunda tamir ettiririz.
Hay Allah. Ben bunu çekmeceye koyayım da şu camındaki çatlak daha da yürümesin.
Elif, nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor baba.
Burstan haber var mı? Derslerin nasıl?
Burs henüz belli değil. Ama derslerim iyi. Yani okulda da kimseyle bir sıkıntım yok.
İyi. Elif, kızım bana kızgın mısın?
Baba ben sana neden kızgın olayım? Nereden çıkardın şimdi bunu?
Ne bileyim kızım. Bu evde herkesin bir derdi var. Başta anne. Mesela annem sağ olsun başlı başına bir dert. Türkan şanssız. Zeynep boğuşup duruyor bir yerlerde bize çare bulmak için. Ali ile Şükran desen deli fişek. Bir tek sen varsın. Şu evde problemsiz bir tek sen varsın. Senin en büyük sorunun bu, biliyor musun? Bütün sorunun bu. Problemsiz olmak. O yüzden de hep gözden kaçarsın. Hep ihmale uğrarsın. Ha Elif mi? Tamam, o kendi işini halleder. Boş ver, başkalarına bak. Kızım bir sesini çıkar. Yani ufak tefek de olsa benim de bir sorunum vardı. Benim de problemim vardı. Hatırlat kendini bize.
Dünyanın en tatlı babası. Merak etme babacığım, iyiyim ben. İyiyim ben. Gerçekten iyiyim.